Denizli'nin Serinhisar ilçesinde Ramazan Çevik yönetimindeki servis midibüsü Antalya Denizli Karayolu Serinhisar ilçesi girişinde kontrolden çıkıp karşı şeride geçerek devrildi. Haber verilmesi üzerine kaza yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Burak Aslan Kıran'la Fatma Öztürk'ün kaza yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. İtfaiye ekipleri araçtaki yaralıları kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Araç içinde hayatını kaybeden Burak Aslan Kıran'ın cenazesi yapılan çalışmanın ardından çıkartıldı. Yaralanan 15 kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan ikisinin hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Araçtakilerin Acıpayam ilçesinde bulunan Tarım Kredi Süt Ürünleri AŞ'de çalıştıkları öğrenildi. Öte yandan kazayla aynı bölgede 3 ayrı hasarlı kaza daha meydana geldi.